Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Ben ASUDE Dere. Bugün sizlere bir küçük tencere veya kutu yapımını göstereceğim. İlk bavul yapımını göstereyim. Daha doğrusu bavul. Bavul yapımı küçük böyle kirpikler için, hani ablanız ya da anneniz falan olur ya, onlardan yapabilirsiniz. Ben böyle sevdim. Şöyle içini açabilecek Barbie. Bunu ben bavul yapayım. Sizinle paylaşmak istedim sadece. Tabii şu anketini kaldırırsanız olabilir. Şuralara Barbie yapıştırmalara koyabilirsiniz. Şimdi ben yastığıma geçmek istiyorum. Yastığım küçük bir tokadan olabilir. Tokanız eğer arkadan koptuysa bunu ön, şu da arabamız. Bunu böyle içindeki yastık olarak ve minişinin girebileceği kadar büyükler. Yani köpeğiniz veya yani oyuncak köpek tabii ki. Böyle olabilir. Enkamark girdi. Evet arkadaşlar, şimdi lazım olan eşyalarımız kutu yapmak için, daha doğrusu tencere gibi. Bir fusti kabı veya Coca-Cola da olabilir. Fark etmez. Herhangi bir kap, pet şişe de olabilir. Bir kap, sadece şişe. Bir kalem. Pilot olacak. Bir makas. Başka yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. İlk önce şişemizin kapağını açıyoruz. Çünkü hava gelmemesi kesemeyeceğimiz anlamına geliyor. Arkadaşlar kestikten sonra diyelim. Evet arkadaşlar, ben kestim. Şöyle kestim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle kestikten sonra kapağımız ayrıyetten yanımızda duruyor. Şurayı güzel bir şekilde kesiyoruz. Tabi bunlar büyükler yardımınızla alabilirsiniz. Büyüklerinizin yardımıyla olmak zorunda. Yoksa elinizi falan kesebilirsiniz. Çünkü birazcık plastik olsa da kesebiliyor. Benim geçen gün elime kanattı. Bu videoyu iki kez falan izlersiniz arkadaşlar. Aklınızda kalır zaten. Çok kısa.
Eskiden attığımda bunları Ebrar Balcı izlemişti. LPS Miniş kanalındayken. Çok mantıklı falan yazmıştı. Arkadaşlar dibine kadar kesiyoruz. Yani dibine kadar derken öyle değil. Şuraya kadar. Şu yuvarlak kısma gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle oldu. Gördüğünüz gibi. Böyle olduktan sonra ilk önce papağımız sığıyor mu alttan yapıyoruz. Şu üstteki yuvarlak yerini yapmıyoruz. Yoksa gerçekten elinize batabilir dediğim gibi. Sanırım olmuyor arkadaşlar. Evet, olmuyor. Şurayı birazcık daha küçültmek gerekiyor. Yani şu kısmımızı. Pardon, bu kısmımızı. Hemen yapalım. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi deniyorum. Bu sefer olmazsa yuh diyeceğim. Evet arkadaşlar, yaptım. Birazcık sıktım. Şöyle falan yaptım. Yaptım. Ha, oldu. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Dışı da böyle. Arkadaşlar, istediğiniz şeylerinizi koyabilirsiniz. Ben bunu hem Barbie'min hem de minçlerimin olacak. Mesela Barbie'miz kovasını alacak. Ve bunda yemeğini pişirecek. Evet arkadaşlar, böyle olacak. Bu kutu yapımı çok basit ama güzel. Eğer şu kalan kutunuzla şuralarını alacaksınız.
Kutunuzdan yardım alabilirsiniz. Şöyle. Burayı bilerek yapıyorum. Bunu da böyle etrafını bir şeyle sarabilirsiniz ve kalemlik yapabilirsiniz. Yani böyle çalışma masasınızın hemen yanında durmak için yapabilirsiniz. Ama ben kullanmayacağım. Benim çok var. <clears throat> Veya çöplerinizi de atabilirsiniz o kutunuza. Her neyse, istediğinizi yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, bu kalem ne işe yarıyor derseniz şu işe yarıyor. Altına bir şeyler çizebilirsiniz. Mesela ben şöyle yazısı gözülecek şekilde karalıyorum. Elimle bastırdığımda yazı çıkıyor. Fuisti. Fuisti çıkıyor yazısı. Şu an görmüyorsunuz. Ama ben rahat bir şekilde görebiliyorum. Arkadaşlar, bana soru sormak istiyorsanız YouTube kanalıma sormayı unutmayın. Aynı zamanda da söylediğim gibi bir gün miniş yemekleri çekeceğim. Miniş tanıtımları çekeceğim. O yüzden Lola'nın size söyleyecekleri var arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Lola. Bugün sizlere çok güzel bir yer hazırladık. Bunu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi, yorumlar atmayı unutmayın. Bay bay. Evet arkadaşlar, Lola'nın dediği gibi abone olmayı, beğenmeyi, yorumlar atmayı unutmayın. Bay bay.